Herkes her XO XO diyemeyeceğim. Çünkü bizim kanalda harika oyuncular.
Harika oyunculara herkes hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, iki abone olduk. Çünkü benim kuzenim telefonundan abone oldu. Ben de kendime abone sayılırım zaten. Evet arkadaşlar, ee,
Şimdi V S atacağız.
tek hesaplaşma.
Ya da V S atalım, V S atalım.
Çok fazla oyuncu var tek oyuncular.
Tamam hadi çift hesaplaşma başlayalım.
Arkadaşlar ben gene Shelly'yi seçeceğim. Nedense Shelly'ye ben bir aşık oldum resmen.
Hadi başlayalım.
Hazır.
Allah, yanlış seçtim.
Bakın civ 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 civ. Bakın Shelly burada. O da böyle ters dönmüş. Lan gel lan hadi.
Arkadaşlar e, short çekerken yüzümüzü gösterebilme şansımız var. Beklemede kalın. Doğru değil mi Sungur?
Doğru. Ayrıca o sırada oyuna başlayan biz. Arkadaşlar kuzum bu arada çok iyiyiz. Bak dört görüntülenme oldu şu anda.
Evet.
Fena. İki beğenimiz oldu. Ama hala beş bine ulaşamadık bir haftalık. Bir günde yüz beğeni gelse zaten bitti. Değil mi?
Aslında on abone olursak çok iyi olur. on abone de yüzümüzü gösterebiliriz.
Ona ben de shorts atmaya başlayacağız.
Ya da beş abone de olsun be.
Aha üç. Lan üçleme oldu bu. Lan.
Ha, üçleme mi açmıştın sen?
İki tane. Ha yok üçleme değil lan. Senin kullanılmış o. Değil mi?
Yo.
Evet kullanın lan o. Poyraz bin dokuz yüz yedi. Kullanın o. Lan Frank, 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 Frank değilmiş, Frank değilmiş.
Aa, öldüm. Kaç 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 kaç.
Babatıymış.
Orada bekle, orada bekle. Kimse vuramaz sana. <laughs>
Keskin nişancı.
Arkadaşlar biraz sesimiz kısık, özür dileriz. Ee, bir dahaki videolarda daha enerjik olacağız da.
Evet ayrıca akşam uykumuz da var.
Evet ya.
Benim pek o yok da kuzenimin var. Bu arada kuzenim bugün bizde kalıyor.
Evet, yarın gideceğiz biz.
Yarın öğlenleyin.
Yarın da video gelecek.
Yarın da video atacağız üstelik.
İki tane üç tane video çekeriz yani. Biraz zorlanacağız ama.
E yani bir günde üç video çekiyoruz. Daha ne yapalım?
Yani.
Bir şey diyeceğim, biz de, bir de biz bu videoyu çekerken on beş abone oluyormuşuz.
Bir de saat dokuz buçuk. Yani biz bu videoyu çekene kadar saat on olur. Yarım saat falan çekeriz bu videoyu. Canlı yayın gibi zaten yüz abone olana kadar daha çok var.
E yani.
Canlı yayın gibi yaparız. Doğru değil mi?
E yani.
Ulan kupam gitmedi de bir kupacık kaldı arkadaşlar, şuna bakın ya. Bakın kupama bakın. üç yüz doksan dokuz ya. Bir kupa versene Brawl Stars. Bir kupa, bir kupa.
Tamam hadi çok iyi oynayacağım. Aç.
El Primo.
Ee, Brawloki aç. Brawloki.
beşe beş oynayalım. beşe beş savaş.
No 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 no.
Ya. Neyse. Brawl de güzel. beşe beş savaş topunda karşıya Kuzi Kenji gelmişti. Bizim takıma bir de
Kizu kendi. Kuzi diyor.
Bastır. <coughs> İsmi zaten Kuzi.
Bastım ben.
Kizu.
Kizu. Kizu. Ki ki Kizu. Öleceğiz bu arada. Ya hayır.
Arkadaşlar bu arada Brawl Hockey'nin taktiğini söyleyeyim mi? Savaş topunda iyi olursanız Brawl Hockey'inde her türlü iyi olursunuz. Çünkü ikisi de aynı.
Yani. Ya tek şey oluyor. Top daha şey uzun gidiyor.
Ve yerler buz yani kaygan.
<laughs> Biz ama kaymıyoruz. Öldüm bu arada. Dur ben de.
Oy.
Ne sandın oğlum?
Arkadaşlar dört olursak zaten oyun bitti ya. Bak şimdi. Uy, ne yaptık lan biz?
Oh. Öldüm. Ben öldüm bu arada. Tam son anda kaçtım. Oo. On I don't.
Arkadaşlar öldük ya. Neyse kaybetmiyoruz.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acı.
Ben attığında geleceğini bile düşünememişim.
Hoppa. Oğlum bari oynayın lan, ben oynuyorum tek.
Ultim var. Ultim var benim.
Benim de ultim var, var mı? En çok uzağa zıplayan kazanır dedi. bir, iki, üç.
Aynı zıpladık lan.
<laughs> Yeni gol yedik ama.
Yemedik.
Yemedik yemedik.
<laughs> Yemedik ama Hasan. Biz buraya yarış yapmaz.
iki iki oldum oldu.
Gol olur mu?
Aynen kanka.
Ama fena sektirdim az önce.
Şöyle at kardeşim. Yolla kardeşim. Aa! Topu gelseydi sektirerek yapacaktım. Gol. El Primo. Yani Sungur at bana. Bana at bana. Oğlum nereye atıyorsun?
Bir de gol oluyormuş. Ya.
Gol olsun ben var ya yüzümü göstereceğim.
Öyle deme lan. Şimdi herkes şimdi gol gol at diye herkes yapacak böyle Müslümanlar falan bayağı.
Brrr, at. Atıyorum.
At.
Ve dört yüz kupasın. <gasps> Boş kaleye atamadım. Çok üzgünüm.
Önemli değil.
<gasps> Gol yedik. <gasps> Gol yiyeceğiz. Benim suçum.
Aa.
Benim suçum.
Önemli değil. Önemli.
Tekrar oyna tekrar.
Lan eksi bir kupacı. <laughs> Sen de havaya uçuyorsun.
Olala.
Tıkınılaça.
Arkadaşlar devam ediyoruz oyuna.
Birazcık enerjik değiliz de çok üzgünüz kardeş.
Gol olsun.
İnşallah olmaz.
Olmadı.
Yanlışlıkla ultimi attım.
İyi olmuş oldu.
Vili vili vili.
Of.
Bana niye topu verdi? Bak şimdi.
Bak şuraya at. Ben de o şuraya atlayacağım.
Şöyle uçarım, yere açarım. Uy, gördün mü? Gördün mü?
Oğlum sen bizim kaleye gönderdin.
Yo, gol attık. Bak böyle öyle vuruyorum ki ben. Brrrr, benim sayemde atıyorsunuz bu arada.
Ben attım nasılsa lan.
Ya oraya duvarı açmasam atamıyorduk zaten. Billy Billy Experiment dört yüz kupada ne veriyordu?
Ve dört yüz kupayız. Güç kupa. Güç puan. Colt. Ama ben Colt sevmem.
Koko koko kot. Koko koko Colt.
Sevmem ben Colt. Lan Colt Süper Ender değil miydi? Ender miydi lan?
Evet. Colt sen sevmiyor mu? Ben dokuz yüz kupa yaptım onu.
Ben Colt sevmem.
Sevmiyorum. Hadi çift hesaplaşma işte oynayalım. Bakalım bakalım oynayalım. Bakalım bakalım oynayalım. Zombi bip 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 bye bye bip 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 bip.
Tek hesaplaşma olursa yandım ben. Efendim? Hiç şey.